Ve görüyorsunuz artı 30.8 saniyede daha büyük hasar. Artı 10 güç, artı 15 stamina, artı 3 tempo yani hız ve master artı 14.
Erzmagier, wenn der Champion seine Mission erfüllen soll, darf die Vorhut nicht fallen.
Şimdiden başlıyor zaten şeylerimiz. Lan oğlum.
Ihr seid die letzte Hoffnung unserer Welt.
Koskoca şeylerle, ejderhalarla şeye quest sahibinin dibine giriyorlar. Hani nereye gidiyoruz? Ha, buradan herhalde aşağı ineceğiz. Ha, daha uçmayı açmamış burada. Uçamıyoruz. Gul'dan'ın diyor şeyine, zindanına gir diyor. Nasıl giriyorum? Buraya içeri mi atlayacağım ben? Atlayamıyorum ki. Ya neresi? Gul'dan'ın zindanı. Ha, burası mı? Gul'dan. Evet, geldim. Şimdi ne istiyor?
Befreit mich und das Portal fällt.
Evet, iki tane bir şey yık diyor. Ah, burada birisi. Şu bir.
Ja. Ja.
Şuradaki de iki mi? Gerçekten server full olduğu için yükleme sorunu var. Normal arkadaşlar, niye? Bugün ilk defa çıktı. Yani ilk günü Warlords of Draenor add-on'un.
Die Fesseln versagen. Reich bin ich frei.
Ama sizlere videoyu ne zaman yükleyeceğim bilemiyorum. Tabii ki en kısa zamanda render yapıp yüklemeye çalışacağım. Tahminimce en geç ayın 14'ünde iki bölümünü yüklemiş olacağım. Planım öyle. Yani sizleri pek fazla bekletmek istemiyorum. Sen kimsin lo? Elit. Ana. Gelmeyin. Gelmeyin bana.
Evet, geldik buraya. Şimdi grafikler yüklensin. Ha, şurada. Şurada bir yerde. Oğlum yükle. Aşağıda mı yoksa? Zindanda mı yoksa? Ha, bunu da yıkacakmışım da. Bunu unutmuşuz, gördün mü? Yıkamadım be anam. Ha, yıktın.
Grommash wird für seine Arroganz bezahlen.
Yıktım. İnci. Ya ben şu quest log'dan, nerede bizim questler? Oğlum bizim questler neredeydi? Dungeon Browser. Shop yok. Aha, quest log burada. Şöyle. Bize lazım olan sadece portalın gücü. Burada nerede o? Şunu bırak. Şunu da bırak. Questlerimizi biraz boşaltalım. Şunu da bırak. Şunu da bırak. Bunu Pandaria questlerin hepsini bırakalım ya. Oğlum. Niye kapatamıyoruz? Ha şimdi. Kapat şunu da.
Şunu da kaldır. Quest logumuz biraz şey olsun. Boşalsın biraz. Şunu niye kapatamıyorum lan? Ha şimdilik. Tamam, Pandaria'da. Tamam. Azeroth'ta. Tamam, bir tanecik quest'imiz kaldı. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz biz? Şunu da kır.
Eilt euch, Sterbliche. Ich spüre die Lebenskraft eurer Armeen schwinden. Die Zeit für Reue kommt später.
Evet.
Wir sehen uns wieder.
Trailer'da gördüğünüz büyücü buradaydı. Ya, hapisti burada. İnci. İnci, inci. Portal açıldı galiba. Artık devamlı açık. Herald. Herald. Quest'i verelim hemen. Aa, burada yine birisi küfür bastı. Tamam, bu büyücüyü takip et diyor.
Die Vorhut fällt. Ihr großes Opfer wird nicht vergeblich sein.
Hemen silahımızı değiştirelim. Nereye gidiyorsunuz? Bakalım bu yeni bölgeler nasıl bir bölgeymiş.
Hier hinein.
Ana, oyuncular tıka basa dolu.
Wissen ist Macht.
Evet, altın, puan, XP yani.
Seid auf der Hut.
Burada ne veriyor şimdi? Ayaklara. Görüyorsunuz itemler bayağı bir şey yüksek. Ne istiyor?
Seid wachsam. Wir können hier nicht lange bleiben.
8 tane konak yak diyor.
Die gesamte Eiserne Horde holt uns bald ein.
Konak yakalım. Nerede yakıyoruz?
Unser Champion wird zurückbleiben und die feindlichen Truppen stören. Der Rest von uns wird im Dschungel Schutz suchen.
Ha, şurada bir yerde. Konakları arayalım. Aha, şurada da 2 tane questçi var.
Seid tapfer.
Dies ist ein wahrer Albtraum.
Alo, alo, alo. Neredesin? Ha, yatıyormuş.
Diesen Monstern muss Einhalt geboten werden.
Tamam, onları da hemen beraberinde alalım. Bak bunları mesela yakmam lazım bak. Yanacaksınız. Yanacaksınız. 3 tanesini yaktım.
Ist da irgendwer?
4. 5. Ana ormanı niye yakıyorsun lan? Ormanın ne kabahati var? Şuralarda yakıyorum. Iron Horde. Yanacaksınız arkadaşlar. Yanacaksınız. Ne var? Birisini kurtarıyoruz. Lan oğlum.
Was ist dies nur für ein Ort?
Sıra bize gelene kadar <laughs> diğer oyuncular habire basıyor.
Möge das Licht uns vor diesem Wahnsinn bewahren.
Bitte helft uns! Was ist dies nur für ein Ort?
Lan oğlum bana da sıra bırakın ya. Takipçiler bekliyor bizi.
Diesen Monstern muss Einhalt geboten werden.
Ha, hele şükür.
Wir haben uns regelrecht erschöpft.
Hele şükür.
Lange hätten wir nicht mehr durchgehalten.
Bir tane kafesi açtık. İkinci kafese. İkinci kafes derken burası mı? Yok. Burası yanan kafes. Bu değil. Atımıza atlayalım.
Diğer kafes nerede? Burada mavi bölgede bir yerde olması lazım ama. Burada bölgeden dışarı çıkıyoruz. Ha, şurada mı acaba? Bak buradan da yol gidiyor. Kafes, kafes. Lan oğlum içine girmeyin bari lan. <laughs> Böyle dibine, burnunun dibine girmeye ne gerek var?
Hier können wir viel lernen.
Tamam, şunu da alalım hemen.
Kommt heil wieder.
Şu pantolonu giyelim. Şuraya. Tamam. Kendimizin şeyini, zırhlarını, silahlarını biraz upgrade yapalım. Şu kafesi ben hala henüz aha burada. Aha burada. Ana kapı durmadan açılıyor. Yine oyuncular doludur ha.
Hört uns jemand?
He.
Wer auch immer ihr seid, danke.
Ha, tiketimde bir cevap gelmiş. Onu diyor işte burada. Administratör yazdı. Nerede diyor. Şurada. Size 1000 altın gönderdik diyor. Nerede diyorlar onu? Ha burada. 1000 altın diyor gönderdik. Eşyalarınızı bulamadığımız için. Şu ork.